Baran Bey, 11 Eylül'de Van'da iki tarım işçisi düzenlenen bir operasyonda gözaltına alındı ve biz daha sonra bu iki işçinin helikopterden atıldığı, önce işkence görüp daha sonra helikopterden atıldığı iddialarını okuduk, duyduk. Öncelikle bu olay yaşandı? Rapor açıklandı. Rapordan yüksekten düşme, helikopter ifadeleri yer aldı. Rapora da böyle biraz değinerek bu olay nasıl yaşandı ve raporda ne gibi ifadelere yer verildi?
Evet. Yani açıkçası üzücü bir olay. Biz de ilk duyduğumuzda inanmak istemedik. Vahim bir iddialar söz konusuydu. Helikopterden atılma iddiası korkunç bir iddia. Ki biz epikriz raporu çıkıncaya kadar da bu iddiayı doğrulamadık. Ama hasta epikriz raporunda acile getiren şahıslar tarafından bu yönlü bir giriş yapıldı ve böyle bir tespit yapıldığı görülüyor.
Acil diyor.
Yani helikopterden düşme sonrası yaralanma ibaresi geçiyor.
Önemli olan darp raporunda helikopterden düştüğüne dair ya da işte yüksekten düştüğüne dair bir ibarenin yer alıp almadığını merak ediyoruz. Çünkü darp raporuyla bu iddianın kanıtlandığını söylüyorsunuz. Nasıl bir darp raporu var elimizde?
Yani şöyle söyleyelim, elimizdeki rapor hasta epikriz raporu.
Hı hı.
Bizim elimize ulaşan raporda olay günü acile getirilen Osman Şiban'a ait giriş yapılırken acil uzmanınca helikopterden düşme sonrası yaralanma sonrası acile getirildiği ibaresi geçiyor. Buradaki helikopterden düşme ibaresi, yani altını çizerek belirtmekte fayda var. Doktorun kendi başına uyduracağı bir iddia değil. Ya müvekkilimiz Osman Şiban'ın getirildiğinde bilinci açıkken verdiği bir beyan veya kendisini hastaneye getirilen, çünkü durumu iyi değildi, yoğun bakım ünitesindeydi, uzun süre orada kaldı. Kendisini getiren kolluk görevlileri tarafından verilen bir beyan. Her iki ihtimalde de bu vahim söylentiyi doğrular nitelikte bir rapor bu. Tabii biz bu rapordan, bu en azından soruşturma yürüten makamlarca bu rapordan sonra faillerle ilgili icrai bir faaliyete girişmeleri, gerek gözaltı gerek tutuklama. Çünkü takdir edersiniz ki işkence iddiası ağır bir suçtur. İşkence ve eziyet TCK 94'te düzenleniyor. Kamu personeli tarafından işlenen ve 3 ile 12 yıl arasında değişen bir suç. Kişide akıl ve ruh sağlığında bir bozulmaya neden olduğu takdirde yarı oranda artırılan bir suçtan bahsediyoruz. Ve tutuklanmayı gerektirecek, zaruri kılacak bir suç. Şahısların kaçma durumu var, delilleri karartma durumu söz konusu, ancak henüz bu konuda herhangi bir girişimde bulunmadığını düşünüyoruz. İlgili kurumun İçişleri Bakanlığı personeli bunlar. Kurum tarafından henüz bize en azından kamuoyuyla paylaşılan bir idari soruşturma yapılmadığını da biliyoruz. Yani şahıslarla ilgili iki şahsın, çünkü Servet Turgut yani hayatı tehlikeye atlatmış değil. Osman Şiban ise taburcu edildi, evine geçti ancak onda da dediğim gibi zaman ve mekan bakımından ciddi bir sıkıntı yaşıyor, hatırlayamıyor. Yani olay gününden sonrasını hatırlamıyor, silinmiş. Kafadaki darbelerden dolayı, vücuttaki darp ve yaralanmalardan dolayı boyun kırığı iddiası vardı. Tedavisi bir ara bu hususta bir en azından adliyeye getirilmesi durumu tartışılırken boyun kırığının olduğunu belirtti doktorlar. Dolayısıyla her ikisi de ciddi şekilde yaralanmış ve kalıcı yaralanmalar bunlar. Yani dediğim gibi işkence tek başına bir kişiye psikolojik işkence yaptığınızda zaten 3 ile 12 yıl arası. Ancak kişilerde işte hayati tehlikeye neden olabilecek yaralanmalar veya kalıcı hasara neden olunmuşsa bu fiziki veya psikolojik ağır bir suç, ağır bir suç maddesiyle, ceza maddesiyle karşı karşıyayız ve şahıslara yönelik anlamda bir yaptırımın ortaya çıkması gerekiyor. Ancak bu konuda herhangi bir gözaltı işleminin olmadığını yine idari anlamda bir iç soruşturmanın, adli soruşturma, idari bir soruşturmanın yapılmadığını biliyoruz. Ciddi bir suçlamayla karşı karşıyayız. Biz olayı takip ediyoruz. Ama bizim beklentimiz müvekkillerin sağlıklarına kavuşması öncelikle ve bu faillerin yakalanıp yargılanması. Aileyle paylaşmıyorlar.
Hangi suçlamalardan dolayı gözaltı kararı var peki Baran Bey? Burayı biraz açar mısınız lütfen?
Suçlamaya ilişkin hangi suçun şöyle söyleyeyim size, mevcut talimatı veren birim örgütlü suçlara bakan birim. Yani gözaltı kararını veren bir örgütlü suçlara bakan, kuvvetle muhtemel yardım yataklık gibi bir suç olma ihtimali var. Bu bizim tamamen tahminimiz. Yani biz sonuçta bölgede icra edilen bir operasyon söz konusu ve bu operasyon kapsamında alındığı için de biz bu şekilde yorumluyoruz. Ancak şu an gözaltı kararı yok. Fiili anlamda şu an bir gözaltı kararı yok. Gözaltı işlemi konusuz kaldığı için yok. Yani gözaltına alınabilecek şahıslar ciddi şekilde yaralanmış olmalarından kaynaklı ki biri hayat tehlikeye atlatmış değil. Diğeri ise sağlıklı bir beyanda bulunamıyor. Yani her şeyi karıştırıyor. Zaman, mekan bu konuda sağlıklı bilgi veremediği için zira bu konuda artık şu an yapılan işlemler daha çok işlenen bu ağır suçtan dolayı bir ifadeye savcılık tarafından başvuruluyor. Diğer suçla ilgili henüz bir işlem yapılmış değil. Yani Bahsi geçen köyde gözaltı işleminin gerekçesi olan suçla ilgili bir ifade alınmış değil. Şu an o işlemden bizim bilgimiz yok. Dosyada gizli kararı var o dosyada. Ama bizim dosyamızla ilgili, bizim dosyamızda da gizli kararı var. Ancak bizim dosyamızla ilgili bir ifade teşebbüsü oldu. Bizim de hazır bulunduğumuz bir savcılıkla beraber şahıs ifade veremedi. Yani zaman ve mekanı karıştırdığı için arada bir ağlama krizleri, çok vahim bir durum, içler acısı bir durumla karşı karşıya kaldık. Ve savcı ifade alamayacağını, sağlıklı olmayacağı gerekçesiyle tutanak tutup bu şekilde ayrıldık. Şu an Osman Şiban'ın tedavisinin tamamlanmasını bekliyoruz.
Peki Baran Bey, buyurun lütfen.
Ama olay günü bir gözaltı kararını yerine getirmek için köye dönüş oluyor. Ancak herhangi bahsettiğimiz üzere kişilere bir karar tebliğ edilmiyor. Ya da işte gerekçesi anlatılmıyor. Çünkü gözaltı yakalama ve gözaltına alma yönetmeliğinde belli şartlar çerçevesinde yerine getirilir. Yakınına bilgi verilir. Kişiye üzerine atılı suç anlatılır. Avukat desteğinden ifadesi alınacaksa avukat desteğinden yararlanabileceği vesaire bu hususlar hatırlatılır. Yoksa devlet tarafından baro avukatı gönderileceği hususu anlatılır. Bu işlemden hiçbiri yapılmıyor. Bir fiili bir yakalama söz konusu gözaltı kararı kapsamında, ancak ondan sonraki süreç karanlık. Yani ne olduğunu biz bilmiyoruz. Elimizde yoğun bakımda olan bir vatandaş var ve o gün, o saatten sonraki her şeyi unutmuş, hafızası tabiri caizse resetlenmiş bir, yani ne olduğunu bilmiyor. Ama dedim ya, bölük pörçük bir şekilde beyanlarda bulunuyor. Tabii bunlar çok sağlıklı bilgiler değil. En azından tedavisi tamamlandıktan sonra biz ifadesi alındıktan sonra biz de o süreçte ne olduğunu anlayacağız. Ama bir gözaltı kararının yerine getirilmesi vesilesiyle bu olayın cereyan ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada savcılık makamının kararı da hiçe sayılmış oluyor. Yani kolluk burada bir nevi hakkı ve cezayı kendi kendine verme yoluna gitmiş. Yani bu şahıslarla ilgili bir iddia varsa soruşturma dosyası kapsamında gözaltı yapılır, yargılanır, adli makamların önüne çıkarır ama bu yapılmamış. Vahim iddia doğruysa eğer bir nevi kendileri cezalandırma yoluna gitmişler. Bu emri yerine getiren kolluk görevlileri bir gözaltı kararının gereğince burada bulunuyorlardı ki bu şahıslara yönelik bir kararı yerine getirmek, ancak kararı yerine getirmektense şahısları cezalandırma yoluna gitmişler ki bölgede sık sık yaşanan bir durum.
Adli makamlara teslim etmektense, savcılık makamına veya işte mahkeme huzuruna çıkarmaktansa bizzat cezalandırma yolunu tercih ettikleri görülmekte. Bu anlamda biz soruşturmanın neticesi itibariyle faillerin kısa sürede cezalandırılması beklentisi içerisindeyiz. Yani ne suç işlemiş olurlarsa olsunlar ki biz sıradan iki köylü bir haklarındaki suçlamayı da bilmiyoruz ki dosyaya gizli kara olduğu için, ancak işkence suçu vahim bir suçtur. Zaman aşımına uğramayan, insanlığa karşı bir suçtur. Ceza yasalarımız kapsamında da bu düzenlenen bir ağır cezaları gerektiren bir suç. Bu anlamda ilgili makamlar tarafından hem adli hem idari yönden artık bu sessizliği bir tarafa bırakarak bu kişi yapan, bu kişiler hakkında, bu işi yapan kişiler hakkında, bu failler, şüpheliler hakkında gerekli adımların atılmasını ki bu şahısların delilleri karartma ihtimali söz konusu, kaçma durumları söz konusu. Benzer suçların oluşmaması için bunun ivedilikle yapılmasını bekliyoruz.
Baran Bey, bir de şunu sormak istiyorum. Osman Şiban'ın yakınlarından Cengiz Şiban olay gününü anlatırken köye düzenlenen operasyonda askerin bazı söylemlerine de yer veriyor. Bu iddialar köylüler tarafından dile getiriliyor. Ne gibi olay yaşanıyor o gün orada? Sizin almış olduğunuz şu ana kadar ifadelerde olay gününe dair ne anlatılıyor?
Bize tanık beyanları çerçevesinde bir kısım beyanlara biz tanık olduk. Bize bilgi veren, en azından olayla ilgili bilgisi olan tanıklar. Yani olayı anlatırken 11 Eylül sabahı bir operasyon yapıldı. Operasyondan sonra askerlerin köye geldiklerini, köye geldikten sonra yanlarında Servet'le beraber geldiklerini ve yine diğer şahsı da yanlarına alarak bölgeden uzaklaştıklarını söylüyorlar. Biz de merak edip ya peşlerinden gitmek istedik. Tanıkların beyanı bu yönde. Tabii izin vermediler. Sert tepki gösterdiler. Sonra bir tepeye çıkıp nereye götürdüklerine baktık. İşte bir helikoptere bindirildiğini görmüşler. Bundan sonra bağlantı kopuyor tabii. Yani oradaki süreç de çok önemli. Çünkü şahıslara bir gözaltı kararından bahsedilmiyor. Şahıslara bilgi verilmiyor. Yani nereye götüreceklerini, ne için aldıklarını, suç isnadına yönelik bir bilgi verilmiyor. Zorla alınıp oradan uzaklaştırılıyor bu şahıslar ve bu şahıs yakınları, alınan şahısların yakınları bildikleri kolluk görevlerine ait yakın karakolları arıyorlar. Ondan sonra kendilerine bir dönüş oluyor. Zoraki bir dönüş artık. Biz basınla paylaşacağız. Bizim akrabalarımız nerede dedikten sonra zoraki mecburi bir dönüş oluyor. Bizi bu işe bulaştırmayın ama size şu bilgi verebiliriz. Van Bölge Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesindeler gibi bir beyan veriliyor. İsmini açıklamadıkları bir kişi bunu arayıp personel bunu söylüyor. Ondan sonra şahıslar 2 gün sonra 13 Eylül günü yoğun bakım ünitesinde akrabalarının, yakınlarının yattığını öğreniyorlar ve bu şekilde haberdar oluyorlar.
Hastane raporu oldukça önemli anladığımız kadarıyla, öyle değil mi? Bu soruşturmanın devamı için.
Tabii ki.
Peki bundan sonra ne gibi adımlarınız olacak?
Yani biz sivil toplum kuruluşlarıyla beraber hareket ediyoruz. Onlarla TİHV'le, Van Barosu İnsan Hakları Komisyonu vesaire. Bu anlamda benzer suçların işlenmemesi için elimizden geldiği kadar kamuoyunu bu konuda bilgilendirmeye, yine savcılık makamınca etkin bir soruşturma yürütülmesi için, çünkü genelde cezasızlıkla ya daha doğrusu takipsizlik vasıtasıyla cezasızlıkla sonuçlanan dosyalar bunlar. Delillerin toplanması için taleplerimiz oldu. Gerek gözaltına alındığı andan itibaren ya da işte ilk adli işlemlerin yakalamaysa artık her nasıl bir uygulama çerçevesinde alındıysa o andan itibaren bindirildiği araçlara ait helikopter, hastane, özel hastane, devlet hastanesi, götürüldüğü karakollar ve götürülebilme ihtimali olduğu karakollara ait kamera görüntülerini talep ettik. Operasyona katılan ve yine bu emri yerine getiren, yakalama işlemini yapan personelle ilgili biz talepte bulunduk. Dolayısıyla her iki şahsın sağlıklı, konuşabilir, yürüyebilir vaziyette olan bu her iki şahsın yaşadıkları o süreç sonrasında şu anki hale nasıl geldikleri ve bu durumu şahit olan, tanıklık yapan kişilerin bilgisini talep ettik savcılıktan. Şüpheli veya işte bilgi sahibi. Bu konuda taleplerimiz var. İvedi olarak savcılık makamında harekete geçti, yazışmalar yaptı vesaire. Bu anlamda biz beklentimiz bu vahim suçun işleyenlerin ivedi olarak cezalandırılması, diğer dosyalara benzer şekilde zamana yayılarak etkisiz bırakılmasını istemiyoruz. Bu anlamda sivil toplum kuruluşlarıyla beraber koordineli bir şekilde elimizden geleni yapıyoruz. Ancak şu an Osman Şiban ailesinin yanına gitmek zorunda kaldı. Çünkü belki de görüşü alınan doktorlar bu konuda kendisini daha rahat hissedebileceğini, belki de tedavi sürecinde yardımcı olabileceği görüşünü bildirdiler. Osman Şiban'ın beyanı alındığında önemli bir ivme kat edeceğiz bu konuda. Çünkü şu an her şey onda kilitli. Servet Turgut'la ilgili yoğun bakımdan çıkıp çıkmayacağı, hayati riski atlatıp atlatamayacağı hususu netlik kazanmadığı için Osman Şiban'ın beyanları çok önemli. Sağlıklı beyanları, tedavi sonrası beyanları, onu bekleyeceğiz. Ama diğer yönden taleplerimizi peyderpey ilgili makamlara yapıyoruz.